Merhaba YouTube. Burada incelenmesi gereken her şeyi inceledik. Hayır, gitme tuvalete. İncelenmesi gereken her şeyi inceledik. Yapılması gerekenlerin ne olduğu konusunda hala benim bir fikrim yok. Daniel'ın varsa bilemeyeceğim. Yani şuradan yapıldığını biliyorum sadece, o kadar. Aa, çok iyi. Hiçbir şey bilmiyoruz. Acaba envanterden mi? Twitch'teyiz, canlı yayındayız. Biraz da buralara gelin diyor ve bu konuyu burada bırakıyorum. Ya biliyorum çişin var ama peki şöyle yapsam Daniel. Aa, dışarısı ne güzel olmuş. Buna işesen mesela. Ondan sonracığıma Bladder Hunger, hijyenin şu an bir önemi yok. Pis pis de gezsen olur. Ondan sonra efendim bir domates yesen, bir havuç yesen, sonra bir coconut yesen. Çişli şeyin yanında. Kokuş kokuş. Tam doymadı. Bir domates daha ye. Yemek de alabilirmişim yani yanıma. Dosdoğru yemek ama. Oh tamam. Neyse, bunlarla doyurabiliyoruz yani yavaş yavaş da olsa. <clears throat> Neyse ki. Şimdi burası nedir? Bunları incelemedim. Her şeyi incelemişim. Ha, bu bir bütün hali. Ay bari dördünü ayrı ayrı şey yapmak zorunda değiliz. Bu kadar çok izin günümüz olması da bir ilginç. O oraya gitsin. Sen nereye döndün? Evde mi bu? Okey. Peki. İyi bari. Her şeyi yaptık sanıyordum ama bir de bu varmış. Aşağıdaki bulmacayı da incele. Aşağıdaki bulmaca ne? Oh, nasıl da işedin. Aşağıdaki bulmaca ne demekti? Ve aşağıdaki. Burası işte. Daha aşağısı yok şu an. Daha açılmadı en azından. Ha, bunu diyorsun zaten sen. Okey, inceliyorum. Her şeyi Sulani ailesiyle oynamamız yalnız. Ya onların olayı o zaten biraz. Aa, çok iyi oldu. Defend against two natural dangers. Achieve level 5 Selvadoradian culture skill. Assemble a mystical relic. Ya bunları evet belli ki birleştireceğim ama tam anlayamadım ben. Ay ödüm koptu.
Zenginsiniz galiba, öyle bir havanız var.
Aa, Batuhan!
Zengin değilsin de züppesin sanki sen.
Batuhan zaten sık sık gönderdiği bağışlarıyla desteğini oluyordu. Abone de olarak zengin bir züppe olduğunu kanıtlayıp aramıza katıldı. Teşekkür ederim bütün desteklerin için bu arada. Çok çok sağ ol. Güzel güzel de şeyler yazmıştın. Onları hiç unutmuyorum, merak etme yani. Samimi bir minnettarlık <laughs> gösteriyorum. Oha, hepsi açılmış, çok iyi.
Ay dur, şeyimizi de güncelleyelim. Oh. 32 olduk. 35'e bir daha yaklaştık. Bakalım 35. kim olacak? Teşekkür ederim tekrardan. Aa, geçmiş bile. Bir dur. Ha yok, açıldı. Daha geçmedi. Tamam, geç. Ha, o sesi falan kaçırdım. Neyse. Kaçırdım değil, kaçırdık. Ay bu da böyle bir şeymiş. Try to pass dersem ölür. Ölüm. Bay ölüm. <gasps> Sizinle bir gün çizgi film izleyelim mi? Çılgın Korsan Jack izleyeceğim. Tabloları incelemem bir işe yaramıyor mu? Aa, skill de mi kazanmıyorum? İzleyelim değil mi? İzleyelim. Ama hep Çılgın Korsan Jack izlerim. <laughs> Ya da onun gibi bir şeyler izlerim. Yeni bir şey izleyeceksem de Adventure Time'dan başka bir şey izlemem. <laughs> Aa, yine çadırda woohoo yapmak istiyor. Çok sevdi. Yapsın, ne diyeyim. Bunu da incele o zaman. Madem Merve öyle diyor. Gerçi yine de ben bir şeye bakayım. Skill kazandırıyorsa yine de incelerim. <clears throat> Onu o sırada kasmış oluruz. Bir de hangi skill'i kazandırıyormuş? Acaba şey mi? Evet, kazandırıyor. Bakayım. Ay yok, kazandırmıyor. Öncekinin şeyi daha gitmemiş kafamdan, o yüzden. Okey. Madem öyle diyorsun. Buna bir bakayım. Bunu bilmiyoruz. Bunlar kötü. Bunda da hepsi kötü. O zaman bu. Seçiyorum. Başka bir dakika ama yapma hemen. Yapılacak bir şey yok değil mi? Bir doğrulayayım. Yok, burası bu kadar. Okey, o kaldı geriye. Yap bakalım. Ay bisikletine sıçtım ya. Öf. Açılayım mı? O ne kafasının üstündeki? Bu ne kafasının üstünde? Yazmayın ama ne olduğunu. O ne ki? Bu ne güneş? Blessing of personal sun. <gasps> Bypassing temple defenses. My own personal ball of sunshine brightening my day. Aa ne güzel. O ne? Batuhan 100 bitti göndermiş. Teşekkür ederim. Donate sitesi beni çok yordu. Böylesi daha mı iyi oldu? Benim için yani kim ne kadar fark alıyor da hangisi benim için daha avantajlı oluyor inan bilmiyorum. Vallahi ama öğrenirim. Sushi çok güzel duruyor bu arada. Ben çok seviyorum bir ay sushisini.
Niye envanterime koyamıyorum ya? Bak bir de şeye gidiyor. Bak bak bak, terbiyesize bak. Yavrucuğum git buraya. İşin gücün var daha. Uykunda biraz daha dayanırsın. Azıcık. Azıcık şöyle bir ay şöyle bir kafamı uyusam falan gibi. Kafamı uyusam. Şöyle bir kafamı koysam güzel uyurum falan gibi hissediyorsun. Çok da bir şey yok. İncele bakalım. Buralardan da iyi bir şeyler aldık ha. Paracıklar paracıklar. Bunu da açayım. Dur hemen açmayayım. Başıma bir şey gelir. Şunları bir hepsini inceleyeyim de. Ay ne kadar çok. Üf. Keşke biraz daha böyle şey olsaymış. Böyle bakıp not tutmanın ötesinde ne bileyim deniyor. Puf, bir şey oluyor. Ay falan oluyor. Sonra ki ha böyle yapmayacakmışım. Sonra işte ne bileyim. Bilmiyorum, çevirmeye çalışıyor. İşte düşüyor falan. Yani uyduruyorum şu an. Sallıyorum da. Böyle bizi eğlendirecek animasyon olsaymış. Başında durup bakmaca olmasaymış daha iyi olurmuş. Ben de burada izleyenler sıkılmıyordur umarım diye endişelenmiyor olurmuşum. Nasıl var o zaten? Kime diyor? Ha, fal avcı mı? Onay zaten ben yayın yapmaya başlayalı onay falan olmuştur. Bir de yani. Ben bisikleti Sara'ya vereceğim bu arada. Gel. Yok yani sinirimi bozuyor. Sürekli bisikletine binip binip bir yerlere gidiyor ya. Ah, Sara'nın bisikleti o artık. Hah, şimdi neredeydik? Çok mu kötüsün? Okey, bayağı uykun gelmiş. Bak tamam, şimdi çıkabilirsin işte. Al Woohoo with Sarah istiyordun zaten. Hepsinin ayrı animasyonu var. Yaparken evet. Öncesini söylüyorum ya. Araştırırken ki şeylerini söylüyorum. Animasyonlarını. Onu sevmedim hiç. Bu başındaki güneş hep durmayacak değil mi? Gidecek. 2 gün. Wow. Uyu uyu hadi. Ben sana şey alacağım. Hijyen şeyi alacağım. 5200 puanı var. Senin 4000 küsür. Instant hygiene. Ay zaten 100'müş ya. Birkaç tane al Allah aşkına. Salak gibi uğraşıyoruz. Hatta bundan da mı alsak uyumasak hiç? Aldım gitti be. Burada kullanmayacağım da nerede kullanacağım? Değil mi? Sera sen de bir Allah aşkına her yerde bikiniyle bir yerine bir şey gelecek batacak. Zaten arılar, böcekler bir şeyler saldırıp duruyor. Allah Allah. Ne meraklıymışsın çıplak çıplak dolaşmaya. Git şu bitkilere falan bak. Güzel yapıyorsun o işleri. Şeyin artsın. Becerin. Bahçe. <laughs> Becerin. Bahçe. Aa, nasıl yaptın öyle? Demek ki çok gelişince böyle oluyormuş. Cenicom. Aa, ölmüş bitki. Kıçımı ye. Bu da mı öldü?
Muz mu topladım ben? Bu niye böyle kötü kötü olmuş? Ha. Böceklenmiş. Sulayamıyor muyum? Böcek ilacı yaptım. Bir daha mı yapacağım? Aman neyse. Uyan. Şeyini bir iç. Şunu bir iç ya Allah aşkına. Biliyorum biliyorum çok kötüsün. Bir de diğeri. Bunu da iç. İkisini de iç de bir rahatla ya. Sonra da işe. Enerji. Onu içmedin mi? İçmedim. Enerji şeyi içirdim ben. Nereye gitti? İçirdim. Siz de gördünüz. Para verdim onu. Ya puanımdan harcadım, içirdim. Bende mi hata var? Hayır içirdim ben ya. Yok öyle bir şey. Host mu gelmiş? Host gelmiş. Jennifer Love mı paylaşım sağlıyor? Ha teşekkür ederim. İzleyen olmayınca çıkmıyor. Ece yeni çıkan pakette bu aileyle oynayacağız. Yo zannetmiyorum. Ben bunu hileliyorum çünkü bir sorun oldu yani. Ben hep beraber görmedik mi içtiğimi? Fullenmiş olması gerekiyordu. Kusura bakmasın kimse. Şunları da ye. Bas havuçları. Yeter bir oynayalım bitsin ya. Bir şey oldum hadi. Hı. Doydun mu? Yeterince doydun. Yani merak ettim hadi yani ne oluyorsa olsun. Hı, burada mıydık? Her şeyi inceledim mi? Bunu incelemişim. Bunu da incelemişim. Bunu da incelemişim. Değil mi? Bunu bilmiyoruz. Bunun busunu bilmiyoruz. Bu iyiymiş. Hadi bunu yap. Ne zormuş ya. Yani zor derken bir yandan hayatta kalmak zormuş. <laughs> O da gitmiş orada bitkiyle sohbet ediyor. Aynen yok kardeşim. Aşçılık teklifi geldi. Yok ya almayayım. Sera yapar onu. Sera daha çok seviyor öyle şeyleri. Bu ne yapıyor arkamda? İyi bir şeye dokunma ha. Sen şimdi bilmiyorum biz çok baktık. Başına bir şey gelir. Kız neydi? Kadın kısmısı karışmaz böyle şeylere.
Do I need to tell you that I'm joking? Aa, birileri var. Merhaba. Beyefendi, tanışabilir miyiz? Yakışıklı biri. Duvarlar. Aa. Aa. Güzelmiş. Beğendim. Buna da bak. Köpek mi o? Ne o? Treasure chest. İki tane. Bir dakika. İkisini de açabiliyor muyum yoksa bir şey mi olacak? Dur lan, bir şey olmasın şimdi. Bir oraya gitsin de bakayım, bir şey olmadığını göreyim. Aç bakayım. Dur. Dur. Save all. Korktum ikisini bir. Niye iki tane sanki seçecekmişim gibi? Yanlış içeceği alıp içirmedim. Hayır. Öbür kız ne boka yarıyordu, bu çocuk her şeyi yapıyor. Aa, şeyde kim yaptı? Strangerville'ı kim kurtardı? Kimin de ondan gidiyoruz, kimin de ondan gidiyoruz. Yavrucuğum, bir sonra sohbet etsek ya. Heh. Ne buldum? Temple exploration complete. Daniel found the ultimate treasure of the temple. He should take a longer look around for other discoveries before leaving. Of course. Fotoğrafını çekemedim demin. Dur. Bunun animasyonu da güzel olmuş bence bu arada. Beğendim. Fotoğraf çekeceğime şeyi açtım ya. That's it. Okay. Önce bunu açsaydım keşke. İyi bitirdik. Yalnız şurada bir chest daha vardı. Aynen, onu da aç. Ben korkmuştum açmaya. <laughs> Oh, süper ya. Bitirdik yani. Buymuş, öyle mi? Peki şu an Jungle Adventure'ı bitirmedim değil mi? Bir de bunlar var. Defend against two natural dangers. Jungle Adventure'ı bitirmedik. Giremediğimiz yerler de var. Onları unuttum. Onun için bir daha geldiğimizde açılıyor bir de. Daha gitmediğimiz yerler var. Bir şey söyleyeceğim. Bu paket düşündüğümden çok daha büyükmüş. Kızda dövme galiba yok, emin değilim. Ne ayrımcılığı? Ben mi? Şaka yaptım onu diyorsan. Giremediğin yerler var ve üstüne her tatile geldiğinde bu temple yenileniyor. <gasps> Nasıl yenileniyor? Ne kadar bir yenilenme? Evet, artık restorana doğru adım adım gidebiliriz. Doğru söylüyorsun.
Ne duruyorum burada salak salak? Çık işte yukarı. Bunu al bakalım envanterine. Hadi bisikletini de geri alabilirsin. İzin veriyorum. Tıklayamıyorum bu kadar uzaktan tabii. Burada başka... Ha bir de şu vardı. Dur gitmeden onu da alalım. Şurada kazı şeyi vardı. Aynen. Bunu da yap. Ondan sonra dönelim. Sera da her şeyini harvestladı. Güzel güzel. Hemen bisikletine git ama, tamam mı? Sakın şey yapma. Eve gidelim de bir kendimize gelelim ya. Bir iksirle olmuyor. Gerçekten duş alalım, uyuyalım güzel güzel, temiz temiz. Birkaç tane layout'u var. 5 tane varmış. Oha. Okey. Ya bu arada bu da bana yetti. Yani tamam, ben bu paketi oynadım artık falan sayıyorum. Okey yani ama tabii merak da ediyorum. Arada biri uğranabilir. Sarayla woohoo istiyor. Aa, coştu bu da her gün her gün. Gerçi. Tamam. Ya ben bunları... Ha, arkeoloji masasından. Ha, çok güzel. 8000 mi? Hayatta satmam bu arada. Aa, enerji veren bir şey. Enerji içeceği mi o? Ben onu çöp sandım. İçiyorum ama ölmem değil mi? Buranın içeceği miymiş? İçsene hadi. İçecek misin? Ay Sera çok tatlısın ya.
Adunda. <laughs> Womber Grainik Meshkalonisig. <laughs>
Yes. İçecek misin? Ay yani gerçekten. Okey, go home ya. Valla. Bir dakika dursanıza. Dur. Sizin burada güzel fotoğrafınızı çekmeyeyim mi? Tatil anısı. Çekelim. Go here. Sen de go here. Sonra eve falan asarız. Evet. Kızın da bisikleti yok. <laughs> Yazık, ona da alayım bir tane. Çocuk nerede? Bak nereye gitmiş. Nereye gittin sen? Bak. Beni dinleyin ya biraz. Bekle orada. Bak bu nerede şimdi? Ay çıldıracağım gerçekten. Biliyorum çok rahatsız olduğunuz. Işınlasam mı ya? Bir fotoğraf için yapıyorum zaten.
Çok şükür. Bu ne? Işınlanma sesi mi? Tek foto bit. Bak. İnanılmaz. Vuhu yaptıra yaptıra kafayı yedirttin. <laughs> Çok komik. Aynen orada çekilin, tamam mı? Sakın şeyde çekilmeyin. Fotoğrafa bak. Şöyle yapsam bari. Buna gerek var mı? Hiç yok. Flash'ı da kapat. Üf, böyle tam sığmıyor gibiler ya, çok sinir bozucu. Kız niye çirkin çıkıyor bu kadar? Sana benzemişim. Invite to stay the night mı? Beraber yaşıyorsunuz. Ne diyorsun? Neyse hadi gidin ya. Bir dinlenin. Hak ettiniz. Aa, celebrity şeyi düştü kızın. Okey, öyle bir şeye kasmıyorduk zaten ya. Çok önemi yok benim için. Aynen, ünlülüğü azaldı. Önemli mi? Yani istiyorsanız bir resim falan yaptırayım, kasayım onu ama o ünlü olmaya çalışmıyor zaten bence. Kim çıkıyor? Queen Girl mı? Queen Girl mi? Duru Gamze mi? Görüşürüz. <laughs> İyi geceler kim yatıyorsa. Oo, hemen gitti havuza atlıyor. Hadi sen de bir yüz bari onunla. Ondan sonra da rahat rahat takılırsınız. Bir şeyler yaparsınız. Bir uyuyun mu ya? Ay, yemek yiyin. Bu kız çok güzel yemek yapıyordur. Gurme bir yemek yapsın ya. Dur bakayım ne yapsın. Hep bildiğimiz şeyler ama. Bırak kız gurmeyi murmeyi. Geleneksel bir yemek yap. Boş ver. Şu bildiğimiz sevdiğim. Bazen böyle en uyduruk makarna çok güzel gelir falan ya. Çok aç olduğunda özellikle. Daha iyi bence. Asla seçemiyor olmam. Çok komik. Bunlardan biri vejetaryen mıydı? Ben böyle yanlış hatırlıyorum. Roast tofu chicken yap. Family size tabii ki de. Bunlar ne? Revolting Bush, Last Resort, Bush Nap. Okay. Şimdi kendinize gelirsiniz biraz daha. <laughs> İyi hadi sana karışmıyorum. Çok yüzmek istemişsin belli ki. Burada da bu var. İyi. Kaç günü kaldı tatilimizin? Bence dönebiliriz bu arada artık yani.
Belli değil herhalde. Nasıl bakacağım ona? Bilmiyorum. Defend against two natural dangers. Adventure Gear. Adventure Gear alacakmışım. Merchant'lardan. Merchant'lar çalışmıyor işte. Anlamadım ki. Yani mesela o çiçek, üzerimizde olan çiçek arılara karşı koruyor ya, onu örnek vermiş. Ama zaten üzerimizde işte. Yani fırsatım olmadı. Onu ne yapacağımı bilemedim. Bu konuda biraz yardımcı olabilirseniz iyi olur. Ece, belki Eco Life'ı ayrı sim yapmak yerine bunların birer çeşitini ve tarzlarını değiştirebilirsin. Yani bu benim aklıma gelmediğinden değil. Yani diğerinin daha aklıma yattığı için şey yaptım.
<laughs> Yadrazo lava.
İyi geceler Uzitep. İyi uykular.
Huh. Gudo. Humble.
Çok tatlı bir hayatları var bunların ya. Küçük küçük de özenmiyor değilim yani.
Piguna.
Gerçekten oh keyif yani.
Oh, Peony.
Çok hoş.
Gosh.
Güzel yapmış.
Oh. Batanabi.
Ah.
Zambu Monet.
Salaklar ya. Çok tatlılar.
Nichi Parsife.
Tamam, bence yeteri kadar konuştuk.
Fro. Bin Ibao.
Ha. Finale özel zannetmiyorum ya Infinity.
Parsife. Lefinash Lamina.
Ya bu aile bitmesin.
Yibs.
Yani bilmiyorum. Anket yapacağım. YouTube'a da yaparım bu arada.
Oh.
YouTube ilerideki videolardan birinde ama hangisini koyacağım gerçekten bilmiyorum. Hani hepsine <laughs> tıklayın izleyin diye demiyorum. Cidden ne ara yapacağım bilmiyorum. Size de bir anket yapacağım. Sims serilerinden hangisini en çok sevdiğinizle ilgili falan olacak büyük ihtimalle.
You.
Ona göre kaderlerini belirleyeceksiniz. Yayında da yapacağım, YouTube'da da yapacağım.
Oh, Yipta.
İki tarafın da fikrini alınca ona göre bir şeyler sürecek.
Fumu Benorf.
Yalig Mubna.
Nerede bu kız? Böyle mi oturdunuz gerçekten? Peki siz bilirsiniz.
Oliver.
Oh, oh. Stoon Weebus. <laughs> Ziffel Fuba.
Bu aile daha güzel, çok seviyorum.
Pantrip Nipso.
Tamam verirsiniz oyunuzu işte.
Mom.
Madem öyle. YouTube'da anket kalktı demişti sanki Tuna.
Zapay. Clafe te Brenatu.
Yani daha değil de şey öyle bir şey olsa bile
Oh, Bija.
Hale Shawibi. Boys.
başka yöntemleri de var. Ya en kötü straw poll atarım canım, nedir yani zaten. <laughs> Başımıza güneş geçti. Salak. Komik bir şey.
<laughs> Betruse.
<laughs> YouTube başlığı yaparım belki bunu. Okey. Bitirelim bari burada. Madem öyle. Tamamladık yani, öyle ya da böyle uzun uzun oldu. Bir zor oldu. Yani zor olmadı.
Trip Nebo.
Keyifliydi de.
Peachy Peachy.
Hatta keyifliydi gayet bu arada. Ben sevdim şeyi.
Yaza.
Şu ihtiyaçları giderme kısmı biraz zordu yani. Vendorlardan alabildiğim kadar her şeyi alsaymışım daha iyi olurmuş. Hala yapmadığımız yerler var. Döner miyiz? Yoksa şey mi yaparız? Hani şu anda tamamlamaya mı devam ederiz bilmiyorum. Chat'in biraz fikrini alacağım. Öyle ilerleyeceğim. Siz zaten bölümler geldikçe görürsünüz YouTube. Size bay bay diyorlar. Ben de size bay bay <laughs> diyorum. Bu serileri böyle izliyorsunuz. Keyifli, keyifli, keyifli şey yapıyorsanız like atarak destek olabilirsiniz. Lütfen. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.